Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben iyiyim canlar. Evet, yine karşınıza geldim. Sizler niyetlerinizi oluşturun ve öyle gelin. Aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin size karşı olan duygusu, düşüncesi, kalbi ve olası geleceğine bakacağız hep birlikte. Ama öncelikle niyetlerimize dahil olabilmek için ne yapmanız gerekiyor? Abone olmanız gerekiyor. Beğeni atmanız gerekiyor. Bunlar yeterli arkadaşlar ama isteyenler olursa, böyle beni mutlu etmek isteyenler varsa aranızda, onlar da ne yapacak arkadaşlar? Güzel güzel mesajlarla kanalımızı destekleyecek. Hadi bakalım, sizler yavaş yavaş gelirken ben niyetlerimizi oluşturayım. Sonrasında açılıma geçeyim. Sonrasında kapatalım arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalımın abonelerinin aklındaki kişilerle alakalı en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Sizlere uymasını istiyorsanız ilk videoyu açtığınızda söylediğim şeyleri yaparsanız yeterli arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Ve yavaş yavaş e, kartları seçmeye başlıyorum. Hadi bakalım, sizler o güzel niyetlerinizi alırken ben kartlardaki, e, destelerdeki kartları seçip açılıma geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle sizler için dedi ki e, melek kartlarım, zayıflıkları yenmek mümkün. Lütfen meleklerinizden yardım isteyin dedi. E, her zaman kolektife çekmiş olduğum bir kart, melek kartları. Bunlar da minik melek kartları arkadaşlar. Çok güzeller. E, sık sık onlarla da böyle e, açılım yapmaya çalışıyorum. Destelerimiz çok arkadaşlar. Evet, niyet alalım bu arada. Güzel niyetlerinizi oluşturun. Aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin size karşı duygusu, düşüncesi, kalbi, olası geleceği ve enerjisine bakacağız canlar. Ve sonrasında da kapatacağız. Evet, sizler de benimle tekrarlayabilirsiniz. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlhamı tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgi getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle enerjilerine bir bakalım. Enerjiler ne durumda? Ay, üçüncü çakra geldi arkadaşlar. Arzu, tutku. Aa, kartlar atıyor. Kartlar kendilerini atıyor. Arzu ve yaşam kuvveti ve tekrardan o enerjinin ikinizin arasında gündeme gelmesi var arkadaşlar.
Evet, Çağların şifacısı da geldi. Ve zafer geldi. Yine zafer geldi arkadaşlar. Bir önceki videoda da izleyenler varsa yine zafer enerjisiyle tekrardan bir başlangıç yapma. Aradaki olumsuz enerjilerin şifalanması, ee, çıkacağı yoldaki e, çıkış yolunu bulma. Sizler bir kere yıldızınız çok yüksek ve size arzu, e, aklınızdaki kişinin size karşı arzu, ar, a, söyleyemedim, arzusu ve gerçekten e, o kuvvetli e, enerji tekrardan e, sizlere doğru akıyor. Çünkü bazı şeyler şifalandı ve zafer enerjisi var arkadaşlar. Alıp kabul edebilirsiniz. Devam edelim bakalım. Diğer kartlarımız bize ne söyleyecek? Bir dakika arkadaşlar. Hadi bakalım. Boğa burcu burada kendisini gösterdi arkadaşlar. Olabilir, olmayabilir aklınızdaki kişi belki de sizsinizdir arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir ara sesim gitmiş olabilir arkadaşlar. Telefon çaldı. Kusura bakmayın. Bağlandık tekrardan diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Sizler niyetlerinizi oluşturduysanız eğer arkadaşlar ve sizlere uyum sağlamasını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Çünkü bizim niyetimiz, totemimiz bu yönde. Hadi bakalım. Zaten enerjileri okuduk. Böyle aça aça gideceğim. Kusura bakmayın. Ay, gece, gündüz. Bak yine zeytin dalı. Bir önceki açılımda arkadaşlar ee, gelecek zamandaydı. Bakıyorum. Bak telafi tekrardan geldi. Merkeze bir bakalım. Yine aynı yerde. Yine aynı kart geldi.
Anahtar, çözüm, ev, hane ile ilgili durum var, mahkeme. Hı. Şimdi eğer burada arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş başlıyorum, duygu düşüncelere geçeceğim ama burada net bir şekilde bu kişinin bir mahkemesi var arkadaşlar. Evle alakalı bir sıkıntı, evle alakalı bir durum, köklü bir değişiklik yapma durumu var. Eğer arada üçüncü kişiler varsa, karmik bir partner varsa araya giren, burada bu mesajı bize verdi direkt, onu söyleyeyim. Bir kere arkadaşlar bu kişinin düşünce ve duygularıyla alakalı gelecek olursak önce bir balık e, burcu burada kendisini gösterdim. E, ateş grubu burçlardan Koç, Aslan, Yay var arkadaşlar. Hava grubu burçlardan İkizler, Terazi ve Kova burada. Onu da söyleyeyim ve başlayayım arkadaşlar yavaş yavaş. Şimdi duygu ve düşüncelere gelecek olursak yakın bir geçmişte arkadaşlar yaşamış olduğu korkular, bilinçaltı korkuları, nasıl yapması gerekiyor, yaşamış olduğu durumla alakalı, sizlerle alakalı aslında yapmak istediği şeyleri yapamadığı süreçte gece ve gündüzü birbirine karışmış olarak gözüküyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi alt planda yaşamış olduğu korkulardan dolayı iyiyi kötüden ayıramıyor. Genel itibariyle uykusuz geceler olabilir veyahut da hayatındaki kaosa sizi çekmek istememiş bir süre. Yakın bir geçmişte arkadaşlar aslında şu durum var. Burada bir şeyler dengeye oturmuş. Dengeye oturduktan sonra arkadaşlar burada bir ışık, bir kıvılcım ve düşüncelerindeki berraklık aslında şimdilerde netleşiyor. Onu söyleyeyim. Hani yakın bir zamanda eğer ne yapacağını bilemediyse ve şu enerjideyse, ya ne yapacağımı bilemiyorum, nasıl adım atacağımı bilemiyorum, ne yapacağımı bilemiyorum eğer diyorsa aklınızdaki kişi, ki genel itibariyle böyle, çünkü yaşamış olduğu o hani bizim bilinçaltımızda korkular vardır, bunları söyleyemeyiz ama bu kişinin bu korkulara artık yüzeye çıkmış. Duygusal bir karakter arkadaşlar ve e, yapmış olduğu e, hareketlerde bazen e, çok fazla duygusal davrandığı için hatalara düşüyor olabilir. Ama burada net bir şekilde yaşamış olduğu korkulardan e, sıyrılan ve artık net karar vermek için dengeye ulaşan bir kişi var burada. Duygu düşünceler karmaşa içerisindeymiş yakın bir geçmişte ama artık gece gündüz ve netleşme, e, eril ve dişil dengesini korumuş ve e, böyle ilerlemiş. Şimdi bu kişinin beklentileri çok büyük sizden. Ee, bir kere arkadaşlar sizlerle alakalı olan hiçbir e, nasıl diyeyim? Şöyle söyleyeyim. Hiçbir umudunu kaybetmeme durumu var. Çünkü burada diyor ki ben hala seninle alakalı her şeyi saklıyorum. Geleceği zamanı bekliyorum. Tekrardan birleşeceğim zamanı bekliyorum. Çünkü üstüne zeytin dalı, barışmak, yeni bir başlangıç, uzlaşmak, orta yolu bulmak ve birbirine gerçek sevgiyi aktarmak var. Sana artık hak ettiğin gerçek sevgiyi aktarmak için gelmek istiyorum diyen biri var. İlerleyen vadeler için söylemem gereken şu ki arkadaşlar, belli ki bu kişinin omuzlarına binmiş olan yükler, iş hayatında ya da arkadaşlar size karşı adım atmadığı ve o dönemde sizi yalnız bıraktığı için ee, aslında bunun nedeni sizler değil misiniz? Hani e, ilerleyen vadeler için konuşuyorum arkadaşlar burada. İlerleyen vadelerde bu kişinin yükü çok fazla daha artacak. Sorumlulukları daha fazla artacak. Çünkü burada bir barışma var ve burada eğer bir adım atılırsa sorumluluklarının e, çok olacağını söyleyecek insanlar var. Belki bu kişi caydırma amaçlı olabilir. Hani e, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ya da ikinizin arasında yaşanacak e, sıkıntılar o gündeme gelebilir. Çünkü burada diyor ki e, bu ilişkiye e, engel koyacak olan e, bazı kişiler var. Ama e, bu, bu, bu insanlar çevreyle alakalı. Çevreyi dinliyorsa bu kişi, çevre aman şu ne der, aman ne bu, bu kişi ne der diye söylerse o anlaşmazlıkları yaşarsınız. Ama eğer bu kişi sağlam duruşlu, ki sağlam duruşlu bir şekilde gelecek, ilerleyen vadeler için olası geleceği görüyorum çünkü burada kartlarda. Burada arkadaşlar duygu düşüncelerinde olumsuz enerjiyi yüklediği dakikada lütfen siz ee, müdahale edin. Yani eğer burada bir barışma sağlanacaksa siz size uyanı alın. Sizler lütfen bu kişinin arkasında ve destekçi olun. Hani e, olumsuz küçük bir şeyde hemen yine aynı şeyler olacak, yine böyle olacak demeyin. Derseniz arkadaşlar anlaşmazlık araya girer. Ama sizler olumlu da kaldıkça, sizler o kişiyi destekledikçe her şey uyumlu olacak. Sizler lütfen buna e, yoğunlaşın. Şimdi arkadaşlar yakın bir geçmişte bu kişi kalpte e, pişmanlık enerjisi e, aslında var burada. Pişman olmuş. Çünkü <clears throat> Şöyle bir durum var. Size karşı romantik duygular ve duyguları artmış dedik ya biraz önce enerjide. Ama şey var arka planda da. Ya ben ona e, olumsuz şeyler yaşattım. Hani ve bundan dolayı pişmanım diyen biri var. E, çünkü bu kişi şimdilerde de şöyle söyleyeyim. Çalışma hayatını çok etkiliyor. Sizlere olan enerjisi. Arka planda çalışsa da, uğraşsa da genel itibariyle vicdan azabı çektiği ve gerçekten sizler aklınıza sürekli düşüyorsunuz arkadaşlar. Hani çıkmış mısınız bu kişinin aklına? Hayır, çıkmamışsınız. Çünkü bu kişi genel itibariyle her zaman bir korku enerjisinde, sizi kaybetme, acaba tamamen kaybettim mi duygusu beslemiş arkadaşlar. Hem bir ara yok artık yani hiç öyle bir tavırda değildi. Ee, hiçbir zaman da öyle olmadı. Hep böyle bir rahattı hani eğer görüyorsanız. Hiç de öyle değilmiş arkadaşlar. Bu kişinin genel itibariyle çok fazla vicdan azabı ve gerçekten hani hem psikolojik hem fiziksel hem böyle duygusal açıdan çok fazla yıprandığını söyler niteliğinde geliyor. Çünkü kalpte vicdan azabı çekiyor. Ama size adım attığı takdirde e, sizlerin e, sizlerden yana e, hiçbir şekilde şüphesinin olmadığını ve sizlerle alakalı bütün durumları e, çözeceğini ve artık e, arada böyle anlaşmazlıklar, arada böyle soğuk bir enerji, onlar kalmayacak diyor. Ben gideceğim ve onu alacağım diyor. Onu söyleyeyim. Burada güzel bir enerji var arkadaşlar. Çünkü şunu söyleyeyim. Çok güçlü bir enerji var. Ve yakın bir geçmişte diyor ki ya ben ne olursa olsun yapmış olduğum tüm hataları telafi edeceğim. Aşırı derecede sonsuz, güçlü ve büyük bir enerji var arkadaşlar. Diyor ki artık diyor ben özür dileyeceğim ve onun gönlünü alacağım. O kadar büyük bir istek var ki burada. Yani diyor ki evet ben yapacağım. Ne olursa olsun kırdığım kalbi onaracağım diyor. Ve onaracak da arkadaşlar. Burada ateş grubu, aslan enerjisi, aslan, koç, aslan, yay enerjisiyle alakalı. Şimdi şöyle bir durum var, onu söyleyeyim. Bu kişi eviyle alakalı sıkıntılar yaşadığı bir durumda. Neden diyeceksiniz? Bir aile değişikliği istiyor. Eğer evli değilse evlenmek istiyor. Farklı bir yuva, farklı bir sıcak bir ortam sizlerle kurmak istiyor arkadaşlar. Eğer bu kişinin karmik bir partneri varsa buradan ayrılıp tekrardan yeni bir düzene geçmek istiyor. Ve burada neden bunu söylüyorum, niye böyle söylüyorum diyorsanız. Çünkü bu kişi bir şeyleri kestirip atacak arkadaşlar.
Birilerini bırakacak. Bir mahkemesi var. Ee, bazı şeylerle yüzleşeceği bir durum var. Ve e, gerçek bir mahkeme arkadaşlar burada var. Bunun sonucu aslında e, sizlere adım atmasını kolaylaştıracak olarak gözüküyor. Eğer aranıza giren üçlü, üçüncü kişiler varsa e, bu anne de olabilir, baba da olabilir. Artık yani o yuvadan çıkmak istiyor arkadaşlar. Bulunduğu ortamdan çıkmak istiyor. Yeni, sıcak, güzel bir yuva kurma isteği var burada bu kişinin sizlerle. Yakın bir tarihte arkadaşlar size adım atabilir. Bunu unutmayın. Yani net bir şekilde dedi ki yani kesinlikle bulunduğu ortamdan çıkacak olan. Ay şu kartı alamadım. Hı, aldım. Neymişsin sen bakayım bir. Heh, dinle dedi. Zihnini sustur. Sevgili insan. Ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizi nazik güvencimize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiksiz yapısı konusunda endişelen, endişelenmektesiniz. Sessiz ve alıcı bir hal içinde olun. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden istediğimiz bu. Lütfen dinle dedi melek kartım. Bir tane daha alacağım. Bu melek kartı kendini attı. Zihnini sustur, olumsuzlukları sustur. Olmayacak deme, imkansız deme, hayır deme, asla gelmez deme diyor. Ve bizi dinle diyor. İkinci kartım verme ve alma. Bütün evren senin nefes alışverişine benzeyen döngüler halinde işler. Yalnızca nefes verdiğinde verme veya yalnızca nefes aldığında alma. Evrenin ritminde, ritminden koparsın. En üst düzeyde sağlıklı enerji ve yenilenme için hayatında aldığın her nefes, nefes vererek dengele. Alma verme dengesi arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, alma ver, verme dengesi. Ve çok şükür ki bereket yağmuru. Maddi durumunu iyileştirmek için önce parayla ilgili kaygılarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukla iyileşecek dedi sevgili canlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeniler atmayı unutmayın. Çünkü totemimize dahil olun. Dahil olmak sadece abonelik ve beğeni arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Kocaman kocaman öpüldünüz. Bay bay.